Sağlık konusunda son günlerde yaşanan gelişmeler, söylenenler, yapılanlar, iddia edilenler, bütün bunların hepsi aslında sağlıkçıları ve hekimleri çok üzdü. Ben de bu konuda çok üzülenlerden biriyim. Bir şeyin altını çok net çizmek lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tıbbiyelilerin, mülkiyelilerin ve harbiyelilerin sırtında yücelmiş, yükselmiş bir cumhuriyettir. Ve Türkiye Cumhuriyeti içerisinden mezun olan hiçbir hekim aslında yurt dışına gitmeyi öncelemez. Eğer bu hekimler yurt dışına gitmek istiyorlarsa, eğer bu hekimlerin bazı dertleri varsa, bunlara kulak kabartmak yerine duymamazlıktan gelmek ve onları sanki yokmuş gibi görmek sorunun çözümü olamaz. Çünkü Türkiye'de içinde hekimlerin olmadığı, içinde sağlık çalışanlarının rızasının olmadığı hiçbir sistem işletilemez ve hiçbir sistem başarıya ulaşamaz. Sağlık siyaset ötesi ve bütün tartışmaların çok çok üstünde, ülkemizde her düşünceden, her dinden, her ırktan kişilerin ortak sorunudur. Ve biz hekimler bunu hepsinin üstünde bir sorun olarak görüyoruz. Bu noktada üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız. Yeter ki işbirliği yapalım ve yeter ki birileri bize kulak kabartsın. Bu konuyla ilgili çok yazdım, çok çizdim ve burada da nedenlerini çok tartışacak değilim. Buradaki tartışmanın temel zemini sadece hekimlerin kazandığı para değil. Özlük hakları ile ilgili bizler, bizden sonraki genç hekimlerin sözcülüğünü yapmak zorundayız. Bunu kişisel bir mesele gibi görüp ama sen ne kazanıyorsun, öbürü ne kazanıyor gibi sorular yerine herkesin özlük haklarının garantiye alındığı ve eşit ve uygar şartlarda çalıştığı bir sağlık sistemi kuralım. Bu sistem hem çalışanlar için, hem hekimler için, hem bütün Türkiye için en hayırlısı olacaktır.